Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sohbetler. Vaaza başlarken. Bismihi Subhanehu. Geylani Hazretleri vaaza başlayacağı zaman ağır ve mütevazı adımlarla ilerler, yerine vakur bir şekilde otururdu. Üç defa Allah'a hamd ederdi. Her hamdin sonunda biraz duraklar, sonra şöyle devam ederdi. Allah'a hamdim yaratılmışların sayısı kadar çok olsun. Arşın süsü kadar hoş olmalı. Hak, öz varlığından hoşnut olduğu gibi beğenilmeli. Kelimelerin mürekkebi kadar yaygın, bilgi sonsuzluğu kadar çok olmalı. Doğan, yaşayan ve ölenler kadar sürekli ve devamlı olsun. O gaybı bilir. Hazır olanlar da bilgisi dışında kalamazlar. Rahman ve Rahim olan O'dur. Mülke sahip O'dur. Tek olan O'dur. O azizdir, hakimdir. Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet ederim. Ona eş olamaz. Mülk O'nun, hamd O'nun, O öldürür, O diriltir. O diridir, ölmez. Hayır, O'nun elindedir. O'nun gücü her şeye yeter. Yolculuk O'nda biter. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem O'nun peygamberidir. Buna da şehadet ederim. Hak Teâlâ onu hidayet ve hak dinle gönderdi. Hakka şirk koşanlar getirdiği dinden yüz çevirseler bile onu bütün dinlere üstün kılar. Allah'ım, peygamberine salat eyle, âline de eyle, imamı, ümmeti, çobanı ve sürüyü koru. Hayırlı şeylerde kalplerini birleştir. Birinin şerrinin diğerine geçmesini önle. Allah'ım, içimizde gizli tuttuğumuzu bilirsin. Yaramaz halimizi yarar hale getir. İhtiyaçlarımızı bilen sensin, yerine getir. Hatalarımız sana malum, affet. Ayıplarımız senden saklı olamaz. Başkaları görmesin, ört. Yasak ettiğin şeyleri bize gösterme. Emrettiğin şeyleri bize kaybettirme. Zikrini bize unutturma. Mekrinden bizi emin kıl. Senden başkasına avuç açtırma. Bizi gafil kimselerden eyleme. Allah'ım, doğru yolumuzu bize ilham et. Nefsin şerrinden sana sığınmayı öğret. Seninle olalım, sivayı bırakalım, bunu nasip eyle.
Bizi senden ayrılmaya kalkan her şeyle aramıza perdeler ger. Seni analım, şükredelim, iyi kulluk edelim. Gönlümüze bunları ilham eyle. Sağa dönerek, Allah'tan başka ilah yoktur. Kelamı onun arzusudur. Bizim için ne güç ne kuvvet var. Ancak Allah'ın kuvvetiyle o yücedir, azimdir. Öne dönerek aynı cümleleri tekrar ederdi. Sonra sola dönerek aynı cümleleri okumaya devam ederdi. İçimizdeki saklıları açığa vurma. Perdelerimizi yırtma. Yaptığımız hatalı şeylerle bizi muahize etme. Gafletle öldürme. Kereminle güvendiğimiz için sorguya çekme. Unuttuğumuzu sorma. Hatamızı yüzümüze vurma. Bizden öncekilere verdiğin yüklü vazifeyi bize verme. Rabbimiz, güçlü olmadığımız şeyi bize yükleme. Bizi affeyle, mağfiret eyle, rahmetini ver. Mevlamız sensin. Küfür topluluğu için bize yardım et. Bu duadan sonra konuşmaya başlardı. Ne konuşacağını düşünmezdi. Konuşmalarının pek azında hadis metinleri okurdu. Bir veya birkaç kere geçmiş büyüklerin hikmetli sözlerini söylerdi. Söylediğini de çok kere teberrüken konuşmanın başında getirirdi. Konuşmaya mevzu yaparken dersleri o mevzu üzerine bitirirdi. Her meclis hoşlukla başlar, yine öyle biterdi. Not: bu kısım yirmi altıncı sohbetin sonudur. Teberrüken buraya alınmıştır. Ön söz. Allah'ım, sana hakkıyla hamd edemem, çaresizim, bu halim sana malum. İstiyorum, sana en güzel, en iyi hamdi yapan var ya, hani ona esma ve sıfatın özünü açmıştın. İşte onun hakkı için sana yalvarıyorum. Tecellinin inceliğini ona göstermiştin. O da seni kemaline layık olarak bilmişti. İşte onun hürmetine senden diliyorum. Bu ilhamı ona sen vermiştin. Ona hamdi sen ilham etmiştin. Başkası bu tecelliye ermemişti. O tek olarak zuhur ettiği gün zatını tezahür ettiriyordu. Senin varlığını ilan ediyordu, beyan ediyordu. İşte bu büyük insanların hakkı için istiyorum. Ona selat eyle, bizden bol bol selam eyle. Bu salat ve selam onun şanına layık olsun. Bu saygı duygumuzu onun enfes varlığına ilet. Allah'ım, salat ve selamın şumulünü artır. His ve mana duvarlarını aşırt. Alemlerin emir ve halk kısmına da kavuştur. Hatta bu salat ve selamdan faydalanmayan ne bir peygamber kalsın ne de bir melek. Salih kullar da bundan faydalansın.
Hamdımız sana, salat ve selamımız onlara olsun. Bunu bize sen nasip ettin. Büyük fazlındır. Anlıyoruz, biliyoruz, işte yolundayız. Birinci sohbet. Kadere itiraz etmemek. Bu konuşma pazar sabahı Ribat'ta yapıldı. Konuşma tarihi Hicri üç, Şevval beş yüz kırk beş, Miladi bin yüz elli. Bu sohbette şeytanı yenilgiye uğratmak mümkün mü? Ölmeden önce ölmek ne anlama geliyor? Kader nedir? Nefsin ıslahı için ne yapılmalı? Sıkıntı, yalnızlık ve korku nasıl geçer? Kalbi temiz olmak insanı kurtarır mı? Kaderde olan şeyler başa gelmeye başladığı zaman ne yapmalıyız? Tevekkül ve ihlasın ölmesi ne demektir? Kadere karşı çıkan nefsi Allah'ın takdirine nasıl razı ederiz? Konularına değiniliyor. Kader başa geldiği zaman gönderene kafa tutmak inancı öldürür. Tevhid, Allah'ı birleme nurunu söndürür. Tevekkül ve ihlası yok eder. İman sahibinin kalbi niçin ve neden olduğu gibi sözleri bilmez. Belki şundan veya bundan olduğu gibi yersiz lafızları dile getirmez. Bildiği tek şey vardır, o da baş üstüne, hoş geldi, safalar getirdi diye karşılamaktır. Nefis tümüyle muhalefet safında durur. Durmadan niza çıkarır. Daima karşılık ister. Onun ıslahını dileyen cihat ehli olsun. Ta şerrinden emin oluncaya kadar. O nefis şer içinde şerdir. Onunla cihat edersen emin olabilirsin. Neticede göreceksin ki hayır içinde hayır oluyor. Cihat devam ettiği müddetçe onu her iyiliğe uyar bulursun. İbadetleri hoşlukla yapmaya koyulur ve bu uyarlık mükafatı olarak şu ilahi hitap ona gelir. Ey mutmainne, sakin, hakka uyar nefis, Rabbine dön, o senden razı, sen de ondan hoşnut olarak. Fecir Suresi yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ayetler. Bu cihat sonunda nefse itimat caiz olur. Çünkü şerli yönü ıslah olmuştur. Nefsi hakkın eline bırakma, ta ki manevi pederi İbrahim'e aleyhisselam nispeti yerinde olsun. O ki nefsi bir yana atmıştı ve herkesten ayrı tutmuştu. Şahsi hevesini söndürmüştü. Boşlukta uçuyordu. Bütün varlığıyla sakindi. Her şey onu ateşten korumaya geliyordu. Ama onun bunlara aldırış ettiği yoktu. Allah'tan başka kimseden talebi yoktu.
Onun halimi bilmesi bana yeter diyordu. Çünkü tam teslim olmuştu. Hakkıyla tevekkül etmiş, Rabbin zatına sığınmıştı. İşte bu sığınmadır ki biz ateşe İbrahim'e yakıcı olma, serin ve selamet üzere ol dedik. Enbiya suresi altmış dokuz. Mealinde gelen ilahi fermanın inzaline sebep oldu. Sabırlı kullara Allah'ın bu dünyada hesapsız yardımı olur. Ahirette ise sayısız nimetleri. Şu ayet-i kerime sözümüze şahittir. Sabırlı kulların mükafatı bol ve hesapsız verilir. Zümer suresi on. Sabırlı kulların bu alemde çektiği cefa onun gözünden kaçmaz. Siz bir an olsun onun uğruna sabır yolunu tutun. Yıllarca ecrini alırsınız. Zaten ömür boyunca kahraman lakabıyla gezen onu bir anlık cesaret sonunda almıştır. Allah sabırlı kişilerle olur. Bakara suresi yüz elli üç. Bu oluş maddi bir terim değildir, manevidir. Siz sabra devam ettikçe her an yardımcınız O olur. Yeter ki ona bağlanmayı ve onun varlığına sığınmayı bilesiniz. Onunla sabredin, onunla ayık olun. Gaflet uykusundan uyanın. Uyanmayı ölüm anına bırakmayın. Önceden uyanın. Biliniz ki o anda uyanmanız sizi felaketin kucağından çeviremez. Onun huzuruna varmadan uyanın. Onun şiddet, şiddetli, sert, güç emirlerini duymadan gözlerinizi açın. Sonra pişman olursunuz ama ne çare ki faydasız olur. Kalplerinizi ıslah etmeye çalışın. Çünkü onun salah bulması, bütün varlığın salaha ermesi sayılır. Bu mevzuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadisi şerifini anlatmak yerinde olur. Ayık olun. İnsanda bir et parçası vardır. O iyi olunca bütün duygular güzelleşir. O fesada uğrarsa bütün duygular iyiliğini kaybeder. İşte o et parçası kalptir. Kalbin salahı, takva, tevekkül ve bütün işlerde ihlas sahibi olmakla mümkündür. Fesadıysa bunların yokluğuyla olur. Kalp şu bünye kafesinde bir kuş gibidir ve bir şişe içinde saklı inciye benzer. Hazinede gizli muteber bir meta gibidir. Bakılacak şey kafes değil, içindeki kuştur. İçindeki inciye bakmalıdır, şişeye değil. Hazinedeki muteber nesne dururken duvarına, kerpicine bakmak neye yarar? Allah'ım, duygularımızı taatinde kullan, kalplerimizi marifet nurunla doldur.
Hayatımız boyunca yolunda kalmak için bizlere başarı ihsan eyle. Bizleri geçmişteki iyilere kat. Onlara verdiğini bize de nasip et. Onlara zatını vermiştin, bize de ver. Amin. Ey cemaat! Allah yolunda olun. Salihler böyle yaptı da erdi. Siz Allah yolunda olursanız, o da size yardımcı olur. Salih kişiler hak yolda böyle erdiler. Bir an bile ilahi yardım onlardan kesilmedi. Hak katından çıkacak kararların lehinize olmasını arzu ediyorsanız, onun taatine koşun. Onun yolunda sabırla devam edin. Yaptığı şeylere boyun eğin. Hakkın hükmü ne olursa olsun razı olun. Gerek size, gerekse başkalarına bu yolda her ne ki geldi, uhdenize düşen razı olmaktır, teslim olmaktır. Allah yolcuları dünyayı bir yana attılar. Kısmetlerini alırken takva eliyle aldılar. Bu arada vera yani şüphelileri bırakma halini de bir yana atmadılar. Bu hali benliklerine sindirdikten sonra öbür alemi istediler. Bu işi bitince ahiret yolculuğuna hazırlık yapmaya koyuldular. Nefislerine karşı isyan bayrağını çektiler. Yaratanları önünde boynu bükük ve taat ehli oldular. Onların vazifesi önce nefislerini yola getirmek, sonra başkalarını. Önce özlerine öğüt verdiler, sonra da başkalarına. Ey evlat! Önce nefsine öğüt ver, onu yola getir, sonra da başkalarını. Sana nefsin özelliklerini bulmak başlıca vazifendir. Bunu yapmadan başkasına gitme. Senin henüz ıslaha muhtaç hallerin vardır. Bunu da sen biliyorsun. Yazıktır. Bunu bildiğin halde gayrın ıslahı sana nice nasip olur. Gözlerin bir adım öteyi görmüyor. Körleri neyinle yola getirmek sevdasındasın? İnsanları ancak ileri görüşlü ve basiret sahibi olanlar yola getirebilir. Daimi dalgalarla kabaran denizden ancak Mahmud sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimiz kurtarabilir ve onun hakiki varisleri. İnsanları Allah'a, Allah'ın irfan ve tam iman sahip ettiği kimseler götürebilir. Ama onun hakiki ilimlerinden ve irfanından nasibi olmayanlar öncü olamazlar. Hak tasarrufundan sana laf açmak düşmez. Sana gereken onu sevmek ve ondan gayrı kimseden korkmamak ve bütün işi onun uğruna görmek. Bunlar kalpli olur. Dil gürültüsüne getirip söze boğmak da olmaz. Sonra mihenk taşına vurulunca utanırsın. Herkesin içinde iddia etmek yakışmaz. Kuru davaya kimse inanmaz. Halk arasında söylediğin sözleri yalnız kaldığın zaman da söylüyor musun?
Aynı duyguları tek başına kaldığın zaman da duyman kabil oluyor mu? İşte en önemli iş bu oluyorsa mesele yok. Kapı önünde tevhid, içeri girince de şirk yakışır mı? Bu nifak alametidir. İçi bozuk olmanın ta kendisidir. Acırım sana. Sözün ittika günahlardan ve bütün kötülüklerden sakınandan açılıyor. Kalbinse fitne çıkarmaya meyyal. Şükrü dilinden bıraktığın yok ama kalbin daima itiraz halinde. Allahu Teala bir kutsi hadiste şöyle buyurdu. Ey insanoğlu! İyiliğim sana daima inmekte ama senin de kötülüklerin bana gelmekte. Bu nasıl oluyor? Tehlikede olduğunu görüyorum, acıyorum. Allah'a kul olduğunu iddia ediyorsun, ibadet ederken de kalbinde başkasını saklıyorsun. Hakiki manada ona kulluk etseydin, onda yok olurdun. Onun varlığında erir, muhakkak ki kaybolurdun.